Bulut'u uyuturken az kalsın ben de uyuyacaktım. İyi ki geldiniz.
E tabii her şey Asuman annecilik yapmak kadar kolay olmuyordur. Sen Bulut'la uğraş, dünya kaç bucakmış gör bakalım.
Asuman ablacığım inan bana sen 10 tane Bulut'a bedelsin tek başına. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Asuman'ı eve bırakacaktım da anahtarını unutmuş.
Yani eşyalarımı falan topladım, yola çıktık. Sonra aklıma geldi ki ben anahtarımı evde unutmuştum. Seni aradım ama ulaşamadım.
Hı. Ay yukarıda falan mı bıraktım galiba? Yani umarım öyledir.
Vallahi bilemeyeceğim. Sana da Fatoş'a da ulaşamayınca ben de buraya geleyim dedim. Hem seni görmüş olurum, hem eve döndüğümü haber vermiş olurum. Malum bu konuyla çok ilgilisin. Hem de anahtarımı almış olurum diye. Zaten sana artık lazım olmayacak bizim evin anahtarı.
Ya bende de oluyor. Yani ara sıra telefonum nerede, ne zaman, ne yapıyor bilmiyorum.
Ya bununla da cep telefonu alacaksınız, cebinize koyacaksınız, orada taşıyacaksınız yani bu kadar basit.
Asumancığım bizim senin kadar ihtiyacımız olmuyor. Hı.
Of. Deniz aç şunu ne olur aç ya.
Burası mı abla?
Burası. Buyurun. Üstü kalsın lütfen. Işıkları da kapalı. Of. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Eve dönmen senin için daha iyi olacak. Güven bana. Yüzünü düşürme öyle. Hem Fatoş çok yalnız kaldı. Hem de Asuman kimse kendi evindeki gibi rahat edemez hiçbir yerde.
Yani ben aslında Deniz'in evinde de gayet rahatım ama tabii nereye kadar? Hem biliyor musun? Bana gitar çalmayı da öğretecek.
Gitar. E tabii senin gibi sabırlı ve çalışkan biri için şahane bir enstrüman.
Sen geç tabii dalganı. Ama ben öğrendiğim zaman utanacaksın bu laflarından.
Çok isterim. Anlat bakalım. Nereden çıktı bu gitar merakı?
Senin gibi yalnız yaşamaya alışmış birisi için evlilik düzenine alışmak zor olmalı.
Yok, aslında değişen pek bir şey olmadı. Eskiden de Nazlı ve Bulut'la birlikte yaşıyorduk biliyorsun.
Evet. Ama o farklıydı. Yani Nazlı burada çalışıyordu senin için. Şimdi burada yaşıyor. Yani kendi düzenini kurmaya hakkı var. Ayrıca belli değil zaten aranızdaki bu şeyin ne kadar devam edeceği.
Evlilik Deniz, evlilik. Bu şey dediğin evlilik. Ayrıca Nazlı kendi haklarını savunabilir. Bu evde çalışırken bile kendi düzenini kurmayı başarmıştı.
Evet, haklısın. Sana rağmen. Bazen düşünüyorum da senin gibi takıntılı, kuralcı bir adama göre sen de iyi adapte oldun bu domestik evcilik hallerine.
Deniz, biz Nazlı ile evliyiz. Bu düşündüğünün aksine sadece benim değil, ikimizin kararı. Bunu artık aklına sok ve kabullen. Herkes olmak istediği yerde ve olmak istediği kişiyle.
Hayır Ferit Aslan, herkes senin olmasını istediğin yerde ve senin olmasını istediğin durumda.
Ya aklını getirmiş gibi her saniye bizi takip edeceğine, beni nereden alt edeceğini düşüneceğine kendine başka meşguliyetler bul Deniz. Bizi artık rahat bırak.
Aa, ne oldu size böyle kaşla göz arasında ya?
Ne yapıyorsunuz siz? Sakin olsanıza biraz.
Bir şey yok ya, konuşuyoruz.
Ferit.
Abla?
Abla? Abla ne oluyor, iyi misin?
Demet ne işin var burada?
Size Hakan'la ilgili çok önemli şeyler anlatacağım.
Abla söylesene, anlatsana ne oldu?
Deniz. Çok kötü şeyler oldu ablacığım, çok kötü.
Tamam, tamam. Gel, içeri gir, sakinleşelim, oturalım, anlat, tamam mı? Gel. Gel buraya.
Ben sana bir su getireyim.
Ya Bekir, siz beni delirtecek misiniz arkadaş? Ben oraya iki tane adam diktim o kızın başına. Uyuyor mu bu herifler?
Abi haklısın ama yenge atlatmış çocukları.
Ya nasıl atlatır, nereye gider, gören eden yok mu Bekir ha?
Vallahi sorup soruşturdum. Taksiye binerken görmüşler. Yalnız duraktan değil. Nereye gittiğini bilmiyoruz.
Yemin ediyorum delireceğim, yemin ediyorum delireceğim. Denize gitmiştir o, denize.
Ne yapalım abi? Yenge konuşursa büyük sıkıntı olur.
Bekir biliyorum, germe beni bak zaten delirdim şu anda. Kapat, ben bakacağım bir yoluna yordamına, kapat. Ah Demet, ah!
Demet, biraz daha iyi misin?
Daha iyiyim Nazlı, sağ ol.
Demet neler olduğunu söyleyecek misin artık?
Abi bir sakinleşsin de, bir sakinleşsin. Hakan'la mı kavga ettiniz? Abla söylesene, Hakan'la mı kavga ettiniz? Bir şey mi yaptı herif sana? Canını mı sıktı? Canını falan mı yaktı? Bak söylesene, ağzını yüzünü kırayım herifin, söylesene. Heh. Hakan arıyor.
Açma Deniz lütfen.
Çok merak ediyorum ne diyeyim.
Deniz lütfen. Hayır lütfen.
Çok merak ediyorum biraz. Alo? Ne var?
<clears throat> Denizciğim merhaba, selamlar, iyi akşamlar. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Ablana ulaşamadım da. Senin yanında mı acaba?
Ne oldu aranızda?
Belki senin yanında. Denizciğim neredesiniz? Ablanla konuşmam lazım. Evde misiniz?
Ferit abinin evindeyiz. Biz yanındayız. Ve güvende. Merak edilecek de bir şey yok.
Denizciğim o zaman ablanı bana verir misin? Konuşmam gereken çok önemli bir mevzu var onunla. Lütfen rica edeceğim.
Ne söyleyeceksen söyle Hakan, hadi. Hadi.
Denizciğim bak bunu sürekli konuşuyoruz. Benim aile içi meselelerim seni ilgilendirmez. Karı koca arasına girilmez. Şimdi rica ediyorum tekrar. Lütfen. Ablanı verir misin bana?
Seni istiyor. Çok ısrarlı bir şekilde seni istiyor.
Efendim Hakan.
İşte bu hayatta duyduğum en güzel ses. Aşkların en güzeli. Nasılsın bir tanem? Demetciğim, lütfen şimdi oradakilere hiçbir şey çaktırmadan oradan usulca kalkıp uzaklaşır mısın? Bu arada kendi özel telefonunu da yanına al. Çünkü sana bir özür mesajı gönderdim ben.
Ben geliyorum 2 dakikaya. Evet Hakan. Ne söyleyeceksen söyle, seni dinliyorum.
Belli ki henüz kimseye bir şey söylememişsin. Bence de çok mantıklı bir şey yapmışsın. Yani seni tebrik ediyorum, bravo. Akıllı kadınsın mesela.
Henüz kimseye bir şey anlatmadım. Ama anlatacağım. O kazayı senin düzenlediğini, Demir'le Zeynep'i senin öldürttüğünü anlatacağım.
Ama aşk olsun aşkım ya. Niçin böyle yapıyorsun Demet? Biz bunları konuştuk seninle. Sen eğer böyle bir şey yaparsan Nazlı'yı bu sahnede ölüme terk ettiğini söylerim demedim mi? Sen konuşursan ben de konuşurum demedim mi ben sana ha?
Bak, umurumda bile değil. Ben iyi bir avukatla kendimi kurtarırım. Ama sen kendini asla kurtaramazsın. Hapislerde çürürsün, anladın mı?
<laughs> Ay ya. Aşkım benim biricik karım ya. Çılgın çılgın. Bayılıyorum sana kadın ya. Bayılıyorum, çok komiksin. Ya var ya, ben senin bunca yıllık kocanım. Sen beni gram bile tanımamışsın. Kızım ben çoktan kendimi garantiye aldım. Çoktan. Sen oradaki insanlara, hiç kimseye hiçbir şey söyleyemezsin.
Sen neden bahsediyorsun ya?
Demetciğim bak sana bir mesaj attım, bir fotoğraf. Ona bir bakar mısın lütfen, rica edeceğim.
Alo. Demet beni duyuyor musun? Bak aç o fotoğrafı, korkma. Bak bak bir şey yok.
Ne bu şimdi? Neden yolladın bana bu iğrenç fotoğrafı? Kim bu adam?
O adam Tahir. Ferit'in benim yanıma köstebek olarak soktuğu adam. Ama o adam artık benim hayat sigortam. Neden biliyor musun? Çünkü herif öldü. Hakkın rahmetine kavuştu, sizlere ömür. Peki kim öldürdü duymak ister misin? Sen! Aşkım hani seninle atış talimi yapmaya gitmiştik ya. Ben sana bir hedef göstermiştim hani. Aşkım dedim buraya ateş et diye. Sen de büyük bir hırsla, büyük bir şevkle silahtaki 6-7 mermiyi oraya boşalttın. Büyük bir hırsla, büyük bir ihtirasla. İşte o gün biz o hedefin arkasına Tahir'i yapıştırmıştık. Sen de gittin adamı öldürdün.
Sen nasıl yaptın bana bunu?
O yanlış. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysan sen yaptın. Katil oldun Demet, katil. Aşkım artık nur topu gibi bir katilimiz var. <laughs> Ya. Ha bu arada şunları da söylemek istiyorum. Tahir'i öldürdüğün silah bende. Çünkü onu saklamam gerekiyor. Üzerinde parmak izim var. Delil sayılır. Bir de Tahir'i çok güzel bir yere gömdüm. Kimse bulamaz. Bir tek ben biliyorum yerini. O yüzden şimdi beni çok iyi dinle Demet. Eğer beni satarsan ben de seni satarım. Eğer beni yakarsan ben de seni yakarım ki çıra gibi yanarsın. Şimdi bu telefonu sakince kapatacaksın. O kalabalığın yanına gideceksin. Hiçbir şey yokmuş gibi konuşacaksın. Güzel bir yalan uyduracağız mesela. Karı koca kavga ettik. Bir sürü şey olmuştu zaten. Hakan da benim yanıma geliyor. Benden özür dileyecek diyeceksin. Anlaşıldı mı canım benim? Hadi bakayım. Seni seviyorum. Öpüyorum.
Ne konuşuyorlar bu kadar çok merak ediyorum.
Bilmiyorum. Ama Deniz, ben Demet'i hiç bu halde görmedim. Aralarında çok büyük bir sorun olmalı.
Vardır tabii sorunu, her evlilik sizin kadar mükemmel olacak diye bir şey yok değil mi?
Ben gidip bir bakacağım ne konuşuyorlar, çok merak ediyorum. Ne konuşuyorlar bu kadar bakacağım yani.
Deniz.
Dur şimdi.
Abla? Abla? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne dedi sana? Ne dedi sana?
Demet, lütfen sakinleşir misin? Al şunu iç. Geldiğinde Hakan'la ilgili bir şey söyleyeceğim demiştim. Bak hepimiz çok merak ediyoruz. Lütfen artık ne olduğunu söyler misin? Gerçekten neler oluyor?
Biz Hakan'la biz kavga ettik.
Ne yaptı sana? Canını mı yaktı? Canını mı yaktı? Bana söyleyebilirsin bak, tamam mı? Sakin sakin söyle bana. Ha? Ha?
Hakan bana bağırdı, çağırdı. Ama ben de karşılığını verdim. Ben de ona bağırdım.
Sebebi neydi?
Asuman keser misin sesini?
Ben böyle şey bir anda...
Kes sesini.
Aslında çok büyük bir sebebi yoktu. Öyle küçük bir şeydi. Sonra biz halledemeyince çığ gibi büyüdü.
Şimdi neden aramış peki Hakan?
Hakan hatasını anlamış, özür diliyor. Hatta birazdan buraya geleceğini söyledi. Bir kere de yüz yüze özür dilemek istiyormuş.
Hakan Bey geldi. Tamam.
Ne yaptın ablama?
Deniz, senin bildiğin ama içeridekilerin bilmediği bir sürü şey var. Kürtaj mevzusu, Bulut'un bizden alınması, abinlerin ölümüyle ilgili iftira, bir sürü şeyden tartıştık. Benim de suçum var. Sadece özür dileyeceğim. Müsaade edeceğim. Lütfen. Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim sizi. Böyle bir şey olsun istemezdim. Ama yapmam gereken bir şey var.
Aşkım, ben seni üzdüm. Hata yaptım. Üzerine fazla geldim. Bunun için senden özür dilemek istiyorum. Bir tanem ben bu hayatta ne yapıyorsam bizim için, senin için yapıyorum. Demetciğim, aşkım, beni affeder misin? Ha? Bunu senin için aldım. Bu senin için. Tekrar özür dilerim. Yemin ederim var ya kalbim yanıyordu. İçime su serpildi sanki.
Hakan, ablamın canını sıkan bir şey yaparsan karşında beni bulursun.
Deniz, biliyorum endişelendin. Yani sizler de endişelendiniz. Gerçekten hepinizden özür dilerim. Ama aile içinde olan şeyler hani karı koca arasında sen az çok biliyorsun. Ben de biraz ablanın üzerine gittim. Yaptım bir eşeklik. Sizleri de rahatsız ettik bu saatte. Ne olursunuz affedin. Yani gelmişken Bulut'u da görmek isterdim ama uyuyordur bu saatte. Bizden selam söyleyin. Gidelim mi aşkım biz? İnsanları daha fazla rahatsız etmeyelim. Hadi aşkım.
Abla, iyi misin sen? Bak gitmek zorunda değilsin. İyi misin? Hı? Dikkat et kendine.
Merak etme.
Gel aşkım. İyi geceler. Tamam, gel buradayım.
Neydi şimdi bu? Demet'in halini görünce bayağı korktum. Çok büyük bir sorun var gibi duruyordu. Ama sonra bir anda Hakan geldi, barışıp gittiler. Bu bir tek bana mı garip geliyor?
Öyle garipti gerçekten.
Yani bu da mı ablamın bir oyunu, ben anlamadım ki.
Hayır Deniz. Oyun olmadığı çok belliydi. Ağlarken içi titriyordu Demet'in.
Demet'in hali hiç hoşuma gitmedi. Bunun altından hiç beklemediğimiz bir şey çıkabilir.
Ne gibi?
Bilmiyorum. Henüz bir tahminde bulunmak için erken.
Deniz, sen Demet'i yalnız bırakma.
Tamam yani ben onunla baş başa da konuşurum. Anlatamadığı bazı şeyler vardır belki.
İyi fikir. Tamam, çok muhteşem bir geçmişimiz yok kendisiyle. Ama belli ki zor durumda. Yardımcı olmamız lazım.
Değil mi Ferit?
Öyle tabii. Yalnız ben daha çok Bulut'u düşünüyorum. İyi ki Bulut'u onların elinden almışız.
İyi ki. Bulut'un o kavganın gürültünün içinde kaldığını düşünmek bile istemiyorum.
Burası da pek sağlıklı bir ortam değil aslında.
Sırası mı şimdi Asuman dediğin?
Ya o yüzden değil yani, sizin evliliğiniz de gerçek değil ya, o yüzden söyledim.
Asuman, bence bu kadar yeter. Yeri gelmişken söyleyeyim. Hepimiz bu sırrı saklamaya devam edeceğiz. Açık vermeyelim.